Biraz daha iyi olmana çok sevindim canım. Gözüme uyku girmedi dün akşam.
Benim de.
Hadi bir şeyler ye. Hadi canım, hadi ne olur.
Canım hiçbir şey yemek istemiyor Gönül. Yani hiç, hiç öyle bir halde değilim. Haluk'a ulaşabildiniz mi?
Yok, Tuna ile Havuç gittiler, gidebileceği yerlere baktılar ama bulamadılar. Ulaşamadık yani. Sen aradın mı?
Aradım ama tabii ki açmadı. Yani değil yüzümü görmek, sesimi bile duymak istemiyordur. Bana o kadar kırgın ki.
Yani evet, senin telefonunu açmaması normal de bizimkini açmaması bir tuhaf.
Benim telefonumu açmaması normal.
Ya kusura bakma Meltemciğim, yani o, o anlamda demedim. Şu anda böyle biraz e, iyi değil aranız, o yüzdendir. Sakın yanlış anlama beni. Hayır, saygı duyuyorum kararınıza. Da e, biraz zaman tanıyın birbirinize. Yani siz bu durumlardan çok geçtiniz Meltem. Kaçıncı bu?
Bu seferki öyle değil.
Niye? Hı?
Çünkü ben ilk defa Haluk'a onu sevmediğimi söyledim.
Meltem, niye Haluk'a onu sevmediğini söyledin?
Çünkü bu gerçek Gönül.
Sen bunu sinirle söylemişsindir. Kesin. Haluk seni sinirlendirecek bir şey yapmıştır. Sen de seni sevmiyorum artık demişsindir. Boşanacağım demişsindir.
Yok. Hiç, hiç öyle olmadı. Hiç öyle beni sinirlendirmedi. Yok. Ben uzun zamandır içimde bir şeylerin eksik olduğunu hissediyordum. Ve bunu konuşmam lazımdı. Daha fazla uzatıp Haluk'a yalan söylemek istemedim.
Sevmiyor musun yani Haluk'u?
Sevmiyorum.
Ay Meltemciğim bırak Allah aşkına. Bu böyle olsa sen bu şekilde mi söylerdin Haluk'a? Giderdin bir yardım alırdın, bir şey yapar. Bana söylerdin, bana. Bana da hiçbir şey söylemedin. Psikoloğa giderdin. Ben seni bilmiyor muyum? Hayır, bu kadar kolay mı yani? Sen böyle pat diye söylemezsin. Sen zarif bir insansın. Hele hele Zeynep evdeyken evde söylemezsin Meltemciğim. Ben seni tanımıyor muyum? Bunca yıllık arkadaşınım.
Gönül. Ha yani sen ne zannediyorsun? Ben bütün bunları düşünmedim, o kararsızlığı içimde yaşamadım falan mı zannediyorsun? Yani seninle paylaşmadım diye yaşanmadı mı bunlar? Evet paylaşmadım ama ben kendi içimde yaşadım Haluk'u üzme riskimi, başına gelecekleri. Ha öyle bir anda evdeyken söylemem var yani şok etme kısmı. Nasıl insan kendini böyle bir şey hazırlar ki zaten? Ben ne zaman söylersem söyleyeyim Haluk zaten şok olacaktı.
İyi tamam, tamam bunu kabul ediyorum. Peki öncesi? Öncesinde gülüşüyordunuz, eğleniyordunuz. Gayet iyiydiniz yani. Ne oldu birdenbire? Meltem söylesene. Yani birbirinize bakarken gözlerinizin içi gülüyordu Meltem. Görüyorum ben bunları.
Ya Haluk benim otuz senelik kocam. Alışkanlıklarımız var. Tabii ki beraber güleceğiz, eğleneceğiz. Bu çok normal. Ama yani bütün bunları yaşıyoruz diye aramızda hala bir aşk bağı var zannedilmesin.
Haluk için var ama Meltem.
E benim için yok ama. Ya tamam, Haluk benim otuz senelik kocam, çocuklarımın babası. Ona saygım ve sevgim sonsuz ama aşk yok, bitti. Bitti.
Aa, e Meltem Hanım ama siz hiçbir şey yememişsiniz.
Evet.
Canım istemiyor Emine.
E başka bir şey yapayım.
Sağ ol.
Sen ne söylersen söyle benim bildiğim Haluk vazgeçmeyecek senden.
İnşallah vazgeçer Gönül.
Bence de Haluk Bey vazgeçmez. Bakın heh, size böyle şuraya yazıyorum. Haluk Bey geri gelecek. Siz barışacaksınız ya. Sizin aşkınız bitmez. Yani sevgisi Hüseyin'le bizim gibi değilsiniz siz.
Tamam Emine hadi. Bak canım bu soğudu. Sen bunun bir yenisini yap istersen.
Bak, Haluk beni ne kadar sevse de bana olan saygısından bağrına taş basar ama yine de gelmez. Tamam mı? Ya biz bugüne kadar böyle kavgalar ettik, hep bir tartışmalar yaşadık. Ama boşanma kararı verdiğimiz zaman her zaman sessiz sakindik, birbirimize saygılıydık. Bu seferki biraz daha farklı sadece.
Evet, ben de onu diyorum işte. Bu seferki farklı. Haluk senin peşini bırakmayacak. Bak görürsün.
Ay sen nasıl bu kadar emin olabiliyorsun yani?
Senin otuz yıllık kocansa benim de otuz yıllık arkadaşım. Tanıyorum biraz arkadaşımı herhalde. Bırakmayacak peşini.
Vallahi bir süre benimle konuşmayacağı kesin.
İnşallah bizle konuşur. Da nerede ne yapıyor bir öğreniriz yani.
Haber alırsanız bana da haber verirsin değil mi Gönül?
Bak merak ediyorsun.
Ya tabii merak edeceğim. Tabii edeceğim. Yani sonuçta çocuklarımın babası otuz sene bana eşlik etmiş. Tabii merak edeceğim. Yani sonuçta benim verdiğim bir karar yüzünden onun da başına bir şey gelsin istemem.
Bu konunun geceyle bir alakası var mı Meltem?
Ne alakası var? Ne alakası var Gönül? Ya gece tamam bitti gitti. Zaten öyle polise falan şikayet edip de polis peşine düşünce korktu. Ben de şikayetimi de geri çektim. Bitti gitti tamam o iş.
Keşke çekmeseydin şikayetini geri. Alsaydı cezasını.
Allah aşkına basit bir telefon sapığı. Yani güvenlik güçlerini meşgul ettiğimize değmez.
Neyse tamam hadi. Ben de gideyim bari artık. Senin de üstüne daha fazla varmayayım. Bak güldün işte. <laughs> Neyse ben kaçayım artık. Ee, Haluk gelince bir baş başa kalın. Gelecek yani biliyorum kesin gelecek.
Kesin gelecek, kesin.
Tabii canım. Evet hadi biraz bir şeyler ye lütfen.
Ya Meltem Hanım, ya böyle özel konularınızın arasına giriyorum, bölüyorum sizi ama yani ben dayanamıyorum gene hani söylemek istiyorum.
Söyle Emine.
Ya içimden gelenleri söylüyorum ben. E, Haluk Bey sizi çok seviyor. E, siz de onu çok seviyorsunuz. Yani öyle kolay kolay boşanmaz sizden. Geri gelecek ve eski günlere geri döneceksiniz. Biliyorum ben. Hadi yiyin bari biraz bir şeyler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.